Arazi burası. Böyle aşağı doğru iniyor. İki dönüm. Fiyat ne abi? Kuzine sobası var.
Ve kapınızın önünde ekip biçebilirsiniz.
Bu şekilde camdan baktığınız zaman sizi papatyalar karşılıyor.
Televizyon çalışıyor mu?
Arka tarafta bu şekilde dağa bakıyor.
Evet.
Erkek herhalde, boynuzları var. Bence. Kancık mı? <laughs>
Merhaba.
Bak bak şurada.
Ay bu ne? <laughs> Merhabalar herkese.
Herkese merhaba.
Bugün komşumuz Fatma teyze ve Duran amcanın bağ evine geldik. Bizim köyümüzün üst tarafında üç kilometre yukarıda dağa yakın muhteşem bir yer. Hem güzel doğa manzarasını, dağ manzarasını sizlere göstereceğiz. Gölü gören bir yerdeyiz ve harika müthiş bir manzarası var. Aynı zamanda onların bağ evlerinde çok güzel bir ocak var, köy ocağı. Orada da gözleme yapacağız. Ispanaklı peynirli gözleme yapacağız. Gözleme açacağız. Bu güzel manzarayı sizlere gösterelim istedik.
Evet. Ispanaklı gözleme yapacağız arkadaşlar. Benim en sevdiğim gözleme çeşidi. Ispanağa bayılıyorum.
Aynen. <laughs>
Evet, ilk önce bir doğayı gösterelim size. Burası harika bir yer. Sonra gözleme yapmaya geçelim.
Evet, hadi gezelim.
Hadi gezelim. Evet, burası yirmi dönüm arazi içinde. Karşı tarafı dağ. Bu taraf dağ. Bu taraf yine tepe. Çok güzel bir yerde konum olarak. Göl manzaralı harika bir yerdeyiz. Aynı zamanda deniz manzaralı değil mi Esen?
Evet, hem göl, e, bağ evinin ön tarafından gösterelim onu. Hem göl görünüyor hem de Dalyan Çayı'nın aktığı denizi görebiliyorsunuz o bağ evinden. Müthiş bir manzarası var.
İztuzu herhalde orası.
Evet, onlar çok emin değiliz, onu sorarız Duran amcaya.
Evet. Bir de yuvarlak çay da burada hemen yakın.
Evet, hemen üç kilometre ilerisi de Yuvarlakçay.
Çok güzel bir yerdeyiz.
Harika bir yer.
Evet.
Deniz manzarasını da gösterelim. Deniz ve göl manzarası.
Evet, biz biliyorsunuz zeytin alanında oturuyoruz. Köyceğiz zeytin alanı. Burası bizim oturduğumuz evin dağa doğru olan kısmından yukarıya doğru kalıyor. üç kilometre falan geldik değil mi Tarık?
Evet.
Evet.
Evet, eve doğru gidiyoruz.
Burası yirmi dönüm zeytinlik.
Evet arkadaşlar, manzaraya bakar mısınız ya? Harika bir manzarası var. Şurası göl. Köyceğiz Gölü. Ayaklarımızın altında gördüğünüz gibi. Şurası deniz. İztuzu herhalde orası. İztuzu plajı olmalı. Öyle tahmin ediyorum. Duran amcaya sorarız yine.
Dalyan şeyi. Evet.
Üzerine saç koyacağız değil mi mesela?
Hmm. Saç var.
Taş koyacağız üstüne de. Üstüne kül dökmem, dökmemiz gerekiyor. Çünkü yakıyor.
Ate ateşin üstüne mi kül dökeceğiz?
Yok tenekenin üstüne, şey, bu sacın üstüne. Bu bile kızmış yani. Bu ne, nasıl koyacağız? Bunun üstüne yakıyor.
Külü nereye dökeceğiz?
Üst, bunun üstüne.
Kül.
Evet.
Gözlemeyi nerede yapacağız?
Bunun üstüne, bunun sacın üstüne yapacağız. Ayrı bir tane daha saç koyacağım.
Ha, ayrı bir saç koyacağız.
Ha.
Ha, ben de sandım ki kül dökeceğiz külün, külün üzerinde.
Evet. Hayır, hayır. <laughs>
<laughs>
Yakmasın diye bunu gözlemeyi.
Ha. Ha.
Kırpmak zor.
Fatma teyzem işi biliyor ya.
Ne yapalım? Köy, köyde kazanıyor. Olacak bu da.
Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık. Sesi duyuyorsunuz.
Gel gel, içini bile hazırlamış.
İçi mi bu?
Hmm. Bu ne Fatma teyze, ıspanak mı?
Evet, ıspanak.
Oo, harika.
Ispanak, başka? Soğan, peynir,
Soğan var.
Taze soğan var. Ee, karabiber, çökelek.
karabiber, çökelek.
Hmm, ıspanaklı peynirli.
Harika görünüyor ya.
Evet. Evet. Hamurumuzu ben açacağım.
Yalnız ocak çok güzel yanıyor.
Evet.
Ay.
Bu neydi ya? Patladı ya. Sen mi açacaksın sen?
Ben de açacağım. Fatma teyze de açacak da ben de açacağım.
Biraz kalmamış ama.
Bak nasıl güzel açıyor.
Ben pazar yerine börekçiydim.
Öyle mi?
Evet. Pazar yerine börek yapardım.
Aynen. Fatma teyze açsın, sen pişir.
Ben açmayayım hiç bunun üstüne.
<laughs> Evet, bence hiç açma, deneme bile yani.
Yok.
Sen oklan al.
Ben pişireyim Tarık.
Bence de.
Oklan al oradan.
Hı?
Sen oklan yapamam.
Alayım mı?
Evet.
Tamam.
Oklan diyeceğim, siz ne deyin bilmem.
Tamam, ben pişiriyorum.
Sen pişir.
Fatma teyzem güzel açıyor ya.
Yok, bunun üzerine ben açmam zaten. <laughs> Bunu da mı alacağım Fatma teyze?
Evet. Önce burada, buradan da var.
Tamam.
Aşağıda sok.
Pişenleri buna mı alacağım?
Evet. Ancak sonra bizim ucunda şey diyor. Siliyor. Yaş olabilir. Heh. Yapışmasın.
Hamuruna ne koydun Fatma teyze?
Tuz, su. Başka bir şey yok.
Un, su, tuz.
Evet.
Maya yok bunda değil mi?
Hayır, yok.
Hmm.
Fatma teyzem biliyor bu işi ya.
Evet.
Hamuru bir Fatma teyzem iyi açar, bir de ben. <laughs>
Ama hep benim açtıklarımı yiyorsun. Nasıl olacak?
<laughs> O ne olacak?
Oo, bana
Nasıl olacak?
Oğlum.
siz olun gösteriyorsunuz.
Bak oklavadan daha güzel.
<laughs>
O kadar uzun bak diye elimde de. Lafı de. Geliyor de.
Daha var.
Geliyor.
Biraz pişsin.
Gelecek olan geliyor.
Evet, pişsin biraz.
Evet, pişti.
Pişti, mis gibi oldu. Harika.
Of of of.
Mis.
Fatma teyze sen ne yaptın böyle ya?
Hakikaten ustaymışsın.
Gelmiyor mu?
Çok beğendim vallahi.
İyi ki ben açmadım. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, içinde ıspanak, soğan, değil mi?
Evet.
Lor, çökelek yani.
Allah. Ben yağlıyorum. Fatma teyze diyor ki az sürüyor. <laughs>
<laughs> Yağını mı aslında? Sen zeytinyağından zarar gelmez.
Gelmez. Değil mi? Ben hani çok çok yağlı olmasın dedim.
Hatta yararı bile var. Değil mi yani? Zeytinyağı yararlı bir şey.
Elin korkak alıştırma diyeyim ben.
Tabii ki.
Şur diye.
Elini korkak alıştı.
<laughs> Yağımız var diye.
Çevirdin mi?
Biraz bu tarafı pişsin.
Yanaydı yağlı.
Buraya da yağlayalım. Fırça olmayınca eşit yapamadım.
Bol bol direkt.
Sen çayı demledin mi sen de?
Demledim.
Tamam.
Fatma teyzem de burada açıyor hamuru. E sen bak Fatma teyze ne güzel açıyor ya. Şey, bir dahakine hatırlat da ben de böyle açayım.
Evet, <laughs> iyi olur.
<laughs> Duran abi. <laughs> Ee, ben
Fatma teyzeden daha sen.
Benim eşim yıllardan beri e, Köyceğiz'de pazar yerinde gözleme yaptı, sattı.
hamur da açıyorum abi. <laughs>
Evet, katmer.
Öyleymiş.
Evet.
Ha, buna ele alışkındır yani.
Evet, çok hızlı açıyor.
Yani dört beş sene belki yapmıştır.
Elinize.
Yaptım.
Evet.
Ben bir yüzden çay ocağım vardı. Çay satıyordum pazar yerinde. Yanımda bu gözleme yapıp satıyordu.
Oo, maşallah.
Ha, biz çok çalıştık ikimiz beraber orada. Ama bir kez sap olmadık. Başkasına şükür Rabbimize.
Olur mu abi? Daha ne olsun?
Daha fazla olacağı.
Bu kadar.
Olsun olsun, iyi. Şükürler olsun.
Allah'ımıza şükür yine. İşte bir sigortası olup da emekli edemedik. Bunda bir yasa çıkacak bakalım. Çıkarsa para yatırıp emekli edeceğim.
Sen emeklisin ama değil mi abi?
Ben emekliyim.
Bir emekli var zaten.
Fatma teyze de emekli oldu mu? Tamam işte.
İnşallah öyle bir şey olsa iyi.
<laughs>
Yani bir maaş yetmez Tarık.
Evet, şimdi katmere geçtik arkadaşlar. Fatma teyzemiz bize katmer yapıyor. Değil mi Duran abi?
Tabii katmer yedirecek size.
He.
Katmer yedirecek bize.
Evet.
Gözleme bitti.
Sağ olsun. Gözleme bitti. Son gözlememizi alıyoruz. Evet. Harika.
Şimdi onu da alayım.
Evet, bunda.
Bu katmer mi?
Şimdi katmer oluyor.
Evet, katmer.
Hmm.
Çekebiliyor musun boyundan?
Çektik.
Yanacak da.
Altı güzel yanıyor yenge. Şimdi zeytin odun alınca
Evet, bunu böyle katlıyoruz değil mi teyze?
evet böyle katlayız.
Tekrar mı açıyorsun ondan sonra?
Evet aynen bir tane
Hmm, bak kat kat oluyor. Şimdi.
katladık.
Baksana.
Evet ha.
Şimdi bu ayrılıyor bir de.
Evet, kat kat oluyor. Bir daha göster.
Baksana.
Evet.
Bilmiyorum.
Fatma teyzemiz de katladı. Şimdi tekrar açacak. Katmeri.
Güzel pişirdim ha.
Yani çiğlen öyle kıvır kıvır altına pişer.
Şuralarını mı?
Evet, çiğlen.
Şöyle şöyle.
Evet.
Tamam.
Fasulye açması biraz zor oluyor. Bunu alabiliriz ya, bunu lazım değil bu. Şunu kuru koyanlar. Sonra yıkanacak. Ha? Yiyecek anlamayın ben.
Anlamadım daha iyi oldu.
Evet, katmer de hazır arkadaşlar. Katmerimiz de tamam.
Buyurun gelin yiyelim.
Evet, şimdi afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Yemek isteyenler de buyursun gelsin.
Bak.
Evet, herkesi davet ediyoruz.
<laughs> Fatma teyzemin ellerine sağlık.
Evet, ellerine sağlık. Çok güzel oldu.
Harika oldu.
Yoğurt ama size.
Vallahi zevkle yaptım.
E sen sever böyle işleri ya. Böyle hamur işlerini sever.
Seviyorum. Aç kenara aç.
Yani zevkle yapar.
Aç kenara açığı kalmış ama.
Olsun olsun yavrum.
Bunu kenarda kıvıran ben.
Hanım bırak karı yiyelim. Hiç beğenmez.
Beğenmedim.
Çay döküyorum çay.
Evet, alalım bunu Tarık.
Evet. Masaya alalım.
Bak yapma.
Rezil olacağınız.
Elin yanmasın sen, dikkat et.
Çünkü.
Ya sen bu işte ustalaştı.
Sıcak sıcak.
<laughs> E böyle kalsın. Buna sığmaz belki. Böyle bir.
Ha, tahtanın üstünde dursun, yiyelim tahtanın üstünde.
Aynen.
Gözleme ıspanaklı arkadaşlar.
Ispanaklı peynirli.
Evet.
Elinize sağlık.
Yalnız acı da var içinde.
Evet.
Değil mi Duran abi? Acılı.
Hayırlı.
Fat- Fatma teyze hadi gel yiyelim.
Yiyelim.
Hadi.
Katmer gelsin dolabına gel.
Vallahi ellerine sağlık. Harika olmuş.
Hadi kapanış yapalım sen.
Evet.
Hadi.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Köyde güzel bir gün geçirdik hep birlikte. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Görüşürüz arkadaşlar. Like de atın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.